Elma ister misin?
Bana bir şey mi dedin?
Elma yer misin?
Ben istersem kendim alırım.
Okulun duygu takibi ha?
Birbirimize bağırarak konuşuyoruz ya.
Senin durumun elma hikayesine çok uyuyor biliyor musun?
Elma hikayesi.
Hani Adem ile Havva cennetten atılma falan.
Biliyoruz. Benim durumun onlarla ne ilgisi var?
Onlarla ilgisi yok. Şeytanla yılanla ilgisi var.
Anlamadım.
Hani şeytanla yılan anlaşır. Yılan Adem'le Havva'ya elmayı yedirir.
Burada şeytanla yılan, ben ve Tuğçe.
<laughs> Aferin sana. Şeytan cennetten kovulduğu için çok sinirlidir. Ve senin gibi saçma sapan şeyler yapar.
Senin olduğun cennet benim için cehennem zaten. Kovulsam daha iyi.
Ama diğer taraf ateş. Yanarsın.
Ne fark eder? Sen de benim canımı yakıyorsun.
Senin canını ben yakmıyorum. Senin canını kendin ve inadın yakıyorsun.
Hangimiz daha inatçıyız acaba?
Hata yaptığını kabullenmek bu kadar zor mu ya?
Bana inanmak bu kadar zor mu?